Merhaba Galatasaray aşığı arkadaşlar. İstanbul'da bugün patlayan bombaya inanamayacaksınız. Aslanımız ağır bir takviye ile anlaşmak üzere. Roma'nın yıldızı Cimbom'un yeni sol beki olabilir. Haberin tüm detaylarını kaçırmamak için kanala abone olun ve zili açık tutun. Çünkü bu tarihi transferi sizlere sunacağız. Hadi habere geçelim. Arkadaşlar, Galatasaray kış transfer dönemine yaklaşırken planlarını hızlandırdı. İki cephede mücadele eden takım en büyük hedefi, yani şampiyonluğu elde etmek için kadrosunu yeniden şekillendiriyor. Ama bakın bu ne büyük sürpriz. Sezon başında kiralık olarak gelen Angelino beklentileri karşılayamadı. Ve şimdi Cimbom'un bu yirmi yedi yaşındaki sol bekin satın alma opsiyonunu kullanmayacağı gibi görünüyor. Okan Buruk son zamanlarda bu pozisyonda Barış Alper Yılmaz'ı tercih ederken yönetimden takviye istiyor. Ve bu kadar değil dostlar. Galatasaray yönetimi ağır bir takviye peşinde. Roma'dan Leonardo Spinazzola'ya göz diktiler. Oyuncunun sözleşmesinin son sezonuna giriyor. İtalyan kulübü otuz yaşındaki oyuncu için tekliflere açık ve Galatasaray bu yetenekli sol beki getirmek için Suudi Arabistan'daki takımlarla yarışıyor. Rakamlara bakacak olursak Spinazzola bu sezon Roma ile on yedi maça çıktı. Bunların on birinde ilk on birdeydi. Piyasa değeri yaklaşık yedi buçuk milyon euro. Peki Galatasaray taraftarı bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Spinazzola takımımızı zirveye taşıyacak eksik parça mı? Yorumlarınızı aşağıya bırakın ve unutmayın, beğenin, paylaşın ve daha fazla özel haber için abone olun. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.